Ay of, çok uykum var. Günaydın. Saat sabah 6.30 ve ben bugün Ankara'ya gidiyorum. Ufaktan bir hazırlandım. Şimdi çıkacağız. Çok uykum var ve saat 7. Şimdi metrobüse binip tren garına gideceğim, Söğütlü Çeşme'ye. Orada görüşürüz.
Değerli hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli çocuklar, Ankara seferini yapacak olan yüksek hızlı trene hoş geldiniz.
Usanmış. Ben geldim ya. Beni tanımadı.
Al bakayım ağlayayım.
Ölsün sana teyzen, çok tatlısın lan. Ne bu tatlılık? Ya bu ne tatlılık. Bu ne tatlılık lan. Ah, parmağımı öyle yapma, ne kadar güçlüsün. Teyze sana ölsün, ölsün, böyle bir tatlılık olamaz. Yat bakalım. Hoppacık. Günaydın miniş. Anne.
<laughs> Biberon. Biberon. Bu bir biberon. Biberondan süt. <laughs> Pıt pıt. Biberon. Oy, kaka mı yaptın? Dün aşırı gergin ve yorgundum. Çünkü ben sabah saat evden tam 7'de çıktığımı düşünüyordum aslında ama 7:20'de çıkmışım. Bunu da çektiğim görüntülerin saatinden fark ettim. 20 dakika İstanbul trafiğinde çok şey değiştiriyor. <laughs> Az kalsın geç kalıyordum. Ya kıl payı yetiştim. Hızlı trende biletleri kapıda okuyorlar. Yani kimliğinizi okutuyorsunuz. O şekilde giriş yapılıyor trene. Tam o kontrolün bitmesine 10-15 dakika vardı. Ben öyle yetiştim. Çok hani aşırı gergindim. Çok korkmuştum ama çok şükür yetiştim. Sonra işte eve geldim falan, onları size gösterdim. Full Atlas'la oynadım. Hem dün hem bugün. Şimdi o uyuyor. O <laughs> uyuduğunda sadece kameraya konuşabiliyorum. Her neyse. Ablamla beraber kuaföre gideceğiz. Çok güzel görünüyor. Kuaföre gidemedik maalesef çünkü adam arayıp iptal etti. Saçlarıma bakar mısınız? Sadece ördüm. 2 saattir örgülü. Çok güzel tuttu dalgası. Okula gidiyor olsam böyle olmaz. Klasik yani, neyse. Şimdi ablamda kalan kışlıklarım vardı. Onları ayıklayacağım. Bazılarını <laughs> götüreceğim, bazılarını burada bırakacağım. Öyle. Ya ben az bir şey zannediyordum. Bayağı bir şey varmış ya. Nasıl <laughs> sığdıracağım? Orta boy bavulla geldim. Bu kadar çok olduğunu bilmiyordum. Sadece kabanım, montum, ceketim var <laughs> zannediyordum. Çok şey varmış. Neyse şimdi onları bir ayıklayalım. Şimdi tüm yaz bununla yapacağım kombinleri düşündüm. Çok güzel. Bu ceketi aldım. Sadece 2-3 kez giyebildim geçen sene. Sonra aniden havalar ısındı. Bu ceketi giyecek fırsatım olmadı. Çok güzel bir ceket. Bayılıyorum. Bununla bir sürü kombin yapacağız. Şu an durum biraz kötü görünüyor. Çünkü ben bunları nasıl sığdıracağım bilmiyorum. Birinde kabanım, birinde montum var. Bunları hiç açmayacağım sanırım. Bu şekilde bir bavula sığdırmayı deneyeceğim. Şimdi bavulu buraya getirelim. Deneyelim. Neyi nasıl sığacak <laughs> bilmiyorum.
Size ne göstereceğim? Açabilirsem inşallah. Biz erkek arkadaşımla beraber Anka Mall'deki Lego mağazasına gitmiştik. Orada kendi Legolarımızı yaptık. Bu hazırdı sadece. Bunu hazır aldık. Çok tatlıydı bu. Bu da güzel. Bu erkek arkadaşım. <laughs> Çok tatlı. Bu da benim. Bilmiyorum, biz böyle çok beğendik. Enerjilerini de benzettik kendimize. Çok tatlı değiller mi? Bunları da evimde koyacağım masamın üstüne. Bunu kutusuyla götürmesek mi? Ama yok ya, bir şey olmasın. Kutusuyla götürelim. Bu arada sığdı bavula eşyalarım. Yok. Bakın çok tatlı değil mi? Bunu eniştem hediye almıştı. Aşırı aşırı tatlı ya. Çok beğendim. Bunu normalde daha önceden açmıştım ama bir gün kendi evim olursa orada kullanmak istiyordum. Şükürler olsun ki artık kendi evim var, orada kullanacağım. Çok tatlı ya. Ben bununla bir de çok estetik resimler çekerim. Çok sevimli bir şey. Günaydın. Uyandın mı? Uyandın mı sen? Gezmeye gidiyoruz. Yürüyüşten biz geleli bayağı oldu. Şimdi çay demledik. Kekimizi yiyeceğiz. Atlas da uyudu. Birazcık keyif zamanı. Banyo mu yaptın sen? Mis gibi koktu. Evet, ablam yeğenimi uyutuyor. Ben de şimdi bize şakşuka yapacağım. İlk kez yapacağım. Umarım güzel olur.
Evet, patlıcanlarımı şimdi böyle elma dilimi şeklinde doğradım. Tuzlu suda bekleteceğiz. O sırada da ben soğan, sarımsak, biber onları doğrayacağım. Gözlerim çok kötü oldu. Uf ya, bir derdim de yoktu, boşuna ağladım. <laughs> Yarın İstanbul'a dönüyorum. Bugün Ankara'daki son gecem. Videoyu da burada sonlandırmak istedim. Umarım severek izlemişsinizdir. Daha önceden çektiğim vloglara bakarsak en çok içime sinen bu oldu. Fikirlerinizi ve eleştirilerinizi yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Çünkü ben de ilk kez bunu tecrübe ediyorum. O yüzden biraz acemilik yapıyor olabilirim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.